Günaydın herkese. Bizim bu yılki yaz tatilimiz başladı. Biz iki gündür buradayız ama yeni, yeni çekim yapmaya başlıyoruz. Evet, iki çocuklu karavan hayatı zor muymuş? Zormuş. <laughs> Çekim yapmak daha da zormuş. Biraz dinlendik. Anca kendimize geldik. Bu sabah erkenden kalktık. Saat şimdi yedi. İpsala sınır kapısına geçeceğiz. Oradan Yunanistan'a gidiyoruz. Çocuklar uyurken onları koltuklarına koyarız diye düşünüyorduk ama ikisi de uyandı. Onlar şimdi burada karavanın hazırlanmasını bekliyor. Olabildiğince şeyi akşamdan hazırlamaya çalıştık. Sabah erken çıkacağımız için tenteyi, sandalyeleri, karavanın olabildiğince içini. Ama şansımıza feci yağmur vardı. Hele dün öğlen üçten akşam dokuza ona kadar yağmur yağdı hep. Buralar sırılsıklam. Her şey hazır. İçi hazır. Kahvaltıyı bile yapmadık. Karavanda atıştıracağız. Yani şu sınır kapısından olabildiğince erken geçelim. Ondan sonra zaten gene yolumuz uzun. Riske atmayalım. Güne erken başlayalım dedik. Çamura batar mı diye endişe ediyordun Gökhan.
Aynen. Arabayı o yüzden otların üzerine koydum. Şurası bat.
Evet. Günaydın.
Geçirsek daha.
Ben de bu esnada bu konakladığımız yerden birazcık bahsedeyim. Burası Saros Karavan Kamp. Ee, biz lokasyonu iyi diye burayı tercih ettik. Çünkü burası İpsala sınır kapısına çok yakın. Yani bir elli dakika, bir saat yol mesafesinde. Ee, biz geçen yıl Çanakkale'de, Troya'da kalmıştık. Orası biraz daha fazla mesafe. Burada kalıcı olan karavanlar da var. Yani kendi parsellerini yapmışlar ve hiç hareket ettirmiyorlar. Bahçelerini kurmuşlar. Ama onun dışında bizim gibi gelen giden karavancılar da var. Biz geldiğimiz zaman daha arkada, arkaya yerleşiyoruz. Diğerleri önde. Çadır da var. Buranın bir de şarap evi var, restoranı var. Biz denemedik ama güzel gözüküyordu. Çok hızlıca plajını da göstereyim.
Denize bir tek ben girdim. Hava yağmurluydu. Biraz serindi. Ama onun dışında bir de e, ilk giriş kısmı çok iyi değil. Hani birazcık yosunu otları var denizin. Çok böyle denizde o tarz şeylerden korkuyorsanız size yaramaz bu deniz. Ama şöyle bir güzelliği var denizin. Birazcık yürüdükten sonra da kum çok güzelleşiyor ve su hep sığ. Çocuklar için özellikle oynamak için güzel olabilir. Öyle. Burası karavan kamp alanına ait bir plaj zaten. Biz gene buranın ortak alanlarını kullanmadık aslında. Onlarla ilgili bir yorum yapamayacağım. Biz yemeğimizi de bulaşığımızı da e, kendi karavanımızda yaptık. Ama tabii ki duşu, tuvaleti, bulaşık alanı, mangal alanı var. Geri gidelim şimdi. Bakalım hazırlanmışlar mı? Belki bizi ilk defa izleyenler vardır. Hadi böyle kısa bir tanıtım da yapayım. Sabah sessizliğinde çocuklar da oturmuşken. Ben Sevgi, eşim Gökhan. Bizim üçüncü karavanımız. Çocuklardan önce biz karavan hayatına başlamıştık. İstanbul'da yaşıyorken Niavido bir marka karavanımız vardı. Daha sonra tam pandemi zamanı Defne doğdu. Defne şimdi üç yaşında. Ee, biz onun zamanı karavanımızı değiştirdik. Adria Action aldık. Ve altı ay önce Deniz doğdu. Bir daha karavanımızı değiştirdik. Knaus Sport dört yüz elli F U model karavan aldık. Karavan seyahatlerimize devam ediyoruz. Tamam. Çocuklar sıkıldı. O zaman İpsala'da görüşmek üzere.
İlk ben gördüm.
Evet, İpsala sınır kapısını ilk Defne gördü.
Şimdi ben göreceğim. Şu kapıyı da ben göreceğim.
Saat sekizi yirmi geçiyor. İyi gene değil mi?
Yunanistan, Yunanistan,
Tabii daha ne olsun.
Evet.
Yunanistan, Yunanistan.
Geçen yıl da böyleydi.
Nerede diyoruz? Hey! Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan'a Yun, Yun, Yun gidiyoruz.
Belgeleri hazırlayalım. Ruhsatlar, yeşil sigorta.
Çap, çap, çap.
Bunlar araba ve karavanla ilgili olan şeyler tabii.
Evet.
Bitti, bitti.
Ham ham ham.
Bir de bizler için Schengen vizesi.
Evet.
Çok sorgulamamışlardı geçen yıl. Bu yıl da öyle olacağını sanıyorum.
Bakalım bu sefer nasıl olacak.
Bayanı gördüm.
Yaklaşık elli dakika sürdü İpsala sınır kapısından geçmemiz. Biraz sıkışıktı. Bu sefer hepimizi indirdiler. Geçen yıl inmemiştik biz. Araçtan bakmışlardı. Şimdi sıra Yunanistan'a girişte.
Bagaja bakıyor.
Hmm. Bakalım karavanın içine baktıracaklar mı? Şöyle güzel yollarda giderken, Deniz uyuyorken, Defne de sakinken ilk defa ön koltuğa oturdum.
Şu an beş yüz yetmiş beş kilometre oldu sevgili totalde. Daha az önce oturdum ön koltuğa.
Hı hı. Evet. E, iki çocukla evet kolay olmuyor. Şeye gelirken, İzmir'den Saros'a gelirken birisi uyandı, birisi uyudu. İşte birisi oyun oynuyor, diğeri başka bir şey istiyor. Ama öyle böyle geldik. Ama yorucu oldu. Bu arada çekim yapamadık iki gündür. İşte yağmur da vardı.
Yağmur da vardı ama. Keyfi yoktu.
Evet. Şimdi bundan sonra hava güzel, yol güzel. Bir saatte çıktık, girdik. Şimdi bir mola vereceğiz. Yaklaşık kırk dakika sonra. Ee, bu Yunanistan yollarında öyle çok fazla benzinlik, işte yemek yiyeceğiniz tesis yoktu. En azından Selanik'e kadar mı?
Selanik'e kadar yok.
Evet.
Kasabalara girmeniz lazım. Çevre yolu çıkışlarını takip edip kasabaya girmeniz lazım ama tabii şey riski var. Çekme karavanla çıktığınızda nasıl bir yola gireceğiniz. O yüzden bence tedarikli gelmekte fayda var. Zaten karavanda tuvalet ihtiyacınızı görebilirsiniz. Hani buzdolabında da yemek olursa sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü bu sevginin bahsettiği mola yerlerinde ciddi güzel böyle geniş bir park alanı var. Aynı zamanda hani masa, değil mi?
Evet, bank var.
Piknik masası, bank.
Gölge bir alan var ama tuvalet var ama yemek alabileceğiniz bir yer yok.
Tuvalet de var aynı zamanda. Aa, o yok. Evet.
Şimdi biz bu sene gene Armenistis'e gidiyoruz. Biraz ondan bahsedelim. Bir de gene Yunanistan'a çıkışta neler soruyorlar, neler istiyorlar diye soranlar oldu. Geçen yıl da bahsetmiştik. Aslında pek bir şey değişmedi o istediklerinde. Onu da kısaca anlatalım. Tabii ki herkes için pasaport, Schengen vizesi. Araba için de
Yeşil sigorta. Yalnız vize konusunda şey soranlar da çok oldu Sevgi. Yani arabayla çıkacağız. Onu da ruhsatı da gösteriyor muyuz?
Evet.
Evraklar arasına koyuyor muyuz? Bir de e, kampların bazıları rezervasyon yapmıyor.
Hmm.
Ne gösterdiniz diye soranlar oldu.
Hmm.
Armenistis şey alıyor, rezervasyon alıyor ama yani bir e-mail atıyor. Rezervasyonunuz tamamdır diye.
Evet.
Bir döküm yok. Bir voucher diyorlar ya, bir otel voucher yok yani.
Evet. Onu ben bahsedeyim çünkü ben çocuklarla beraber kendim için başvuru yaptım.
Reklam, reklam, reklam.
Gökhan'ın vizesi vardı. Bir dakika de. Tam geçer birazdan, bekle. Ben çocuklarla beraber başvuru yaptım. Bizim Defne ile geçen yıldan vardı ama altı ay verdikleri için dolmuştu süresi. Deniz'e yeniden pasaport çıkartıp sıfırdan başvuru yaptık. Ee, aslında bu Schengen Yunanistan'ın başvurusunda Kozmos Vize Hizmetleri aracı kurum.
Geçirdi.
Tamam, geçirdim işte reklamı.
Geçirdi kendi kendine.
E tamam.
Ha sen reklam mı izliyorsun? Tamam.
Geçirdi kendi kendine.
Tamam.
E, tamam tamam. Bir dahaki sefere basma.
Koz, Kozmos Vize Hizmetleri aracılığıyla başvuruyu yapıyorsunuz. Orada şöyle bir güzellik var. Nasıl gidiyorsunuz? Neyle seyahat edeceksiniz? Çocuklu mu, çocuksuz mu? Mesleğiniz ne? Gibi kriterleri seçerek ondan sonra gerekli evraklar listesi size çıkartıyor. Araba seçince e, aracın ruhsatını istiyor. Araç kimin üzerindeyse ondan bir yazı gerekiyor. Yani bunlar açıklanıyor şeylerde ama araçla ilgili belge göstermeniz lazım. E, karavanı sorgulamıyorlar aslında ama ben karavan ruhsatını da gösterdim. E, o kişi kulla- kullanacak olan kişinin de vizesi olması gerekiyor. Onu da belgeler arasında göstermeniz gerekiyor. Bunun dışında Armenistis'in bize gönderdiği maili aldım. Onu gösterdim. Şöyle bir ilk defa başıma gelen bir şey oldu bu başvuruda. Beni aradılar Yunanistan konsolosluğundan. Ee, ve dediler, telefonla sordular nerede kalacaksınız? Daha önce giriş yaptınız mı? Kaç gün kalacaksınız? Telefonla bu bilgileri verdim. Ondan sonra üç gün sonra da vizemiz çıktı. Gene altı aylık verdiler bize.
Evet. Yalnız şey triğini unuttuk.
Ama
Bunu da söylemek lazım. Şimdi biz Armenistis'te pazartesi bugün başlıyor rezervasyonumuz.
evet.
O yüzden vizeyi bugün başlattılar. Yani hani böyle İstanbul'dan veya başka bir yerden gelip sınırı geçip bir yerde kalayım diyorsanız onu iyi hesap edin.
Evet.
Belki forma mı yazması lazım onu bir gün önceden gireceğiz diye.
Evet, onu bilmiyorum. Bir dahaki seferi onu dikkat etmek lazım. Biz de yani belki bir gün önceden giriş yaparız diyorduk ama vizemiz bugün başladığı için yapamadık. Hesap etmek lazım.
Şimdi Armenistis'e...
Onun dışında vizeden sonra şimdi onun dışında kolay aslında.
Hı.
Yani ruhsat, ondan sonra arabaya ve e, karavana yeşil sigorta. Karavanın yeşil sigortası çekme karavan olduğu için römork sınıfı. Nispeten ucuz. on dört euroydu on bir günlüğü. Ondan sonra bir şey de sormadılar yani. Hani sadece pasaport sordu, ruhsata da bakmadılar.
Evet.
Sadece Türkiye'den çıkarken e, hanımefendi şey yaptı işte, ruhsatı alıp girişleri, daha doğrusu çıkışları yaptı. Herhalde girerken kontrol edecek yine buraya kadar giriyorum diye ama Yunanistan tarafı yeşil sigorta kontrol etmedi.
Evet.
Sadece pasaportlara baktı.
Evet.
İçine bile bakmadı ya arabanın.
E işte bu yıl bir tek Türkiye tarafı bagaja baktı, karavanın içine baktı. Geçen yıl onu da yapmamış. Geçen yıl bakmamışlardı ama bu yıl bagaja baktılar. Bir de karavanı açmasını istediler Gökhan'ın. Bilmiyorum neye bakacak ama herhalde geçtik. Ve bizim hepimizi indirdi. Orada ayakta bizi gördü.
Evet.
Girişte asıl göreceğiz. Geçen yıl girişte çok sıkıntı olmuştu. Biz hatırlarsanız Atina'ya kadar gitmiştik. Atina'dan Sakız'a feribotla gelmiştik. Sakız'dan da Çeşme'ye geçmiştik. Çeşme'deki o giriş yani iki saat, üç saat sürmüştü. Bir türlü girememiştik. <laughs>
Daha sonra bir tane kadın memur geldi de neyse ki shiftleri değişti. Ya dedi sizi bekletiyorlar mı çocuklarla falan dedi. Hemen tıkır tıkır işimiz, işimizi yaptı daha sonra.
Evet, o sırada ben hamileyim. Defne iki, iki buçuk yaşında. A- Temmuz sıcağı Çeşme'de. Neyse.
Arabayı X-ray'e de sokmuşlardı bu arada.
Evet. <laughs>
Ne gördü ki acaba bizim tarzımızdan, tipimizden?
Evet. Neyse indirmemişlerdi bütün eşyaları. Ben bir an ondan korktum.
Evet.
Bütün karavandaki eşyaları indirin de diyebilirlerdi. İyi ki olmadı. Evet. Bu yıl gene biz Armenistis'teyiz. Neden Armenistis'teyiz? İki çocukla çok macera aramak istemedik. Daha önce gittiğimiz, gördüğümüz bir yer. Çocuklar için güzel bir yer. Parkı güzel, denizi güzel, kafesi, restoranı güzel, içindeki marketi güzel. Gene çıkarız, gezeriz diye düşünüyoruz. Selanik yakın Armenistis'ten. Geçen yıl geçtik ama durmamıştık Selanik'te. Belki o halkidiki bölgesinde Armenistis. Orada başka koylara da gideriz. Öyle. Var mı başka diyeceğim bir şey Gökhan?
Valla arabayla yani Transporter'ın çekme karavan performansını çok kişi soruyor ama onu bence ben dönüşte anlatayım.
Hı.
Çünkü biraz daha yol yapalım.
Evet. Şu an için iyi ama detaylar dönüşte.
Evet.
Defne uykusunu uyudu, uyandı. Ben dinlendim diyerek gözlerini açtı şimdi. Hazır kampa Defne.
Şimdi otuz beş dakikamız kaldı.
Evet, otuz beş kilometre otuz beş dakika. Ee, son yetmiş kilometre mi? Böyle yol artık tek şerit, ana yol değil.
Evet, şeylere doğru bir son seksen kilometre saatte.
Evet.
Böyle dar ve soğuk asfalt neredeyse bir yol. Tıkır tıkır. Bu, bu aralar iyi. Yani Selanik tarafından gelince yol daha güzel de. İşte bizim şimdi Kavala tarafından geliyoruz, yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Oranın yolları biraz daha dar. Ya bu iyi hali.
Ama neyse. Evet evet. Ve boş en azından.
Evet. Yani bu yolun da en sevdiğim tarafı arkada hiç araba yok. Öyle geçmeye çalışan yok.
Evet. Evet.
Sıkıştıran yok. Geçen sene de aynı yorumu yapmıştım. Kafam çok rahat sürüyorum.
Evet. <laughs>
Yani şu an üç buçuğa geliyor. Pazartesi. Bakın yani bomboş.
Hı hı. Az önce denizi gördük. Rengi çok güzeldi. Bakalım birazdan gene görürüz. Biz şimdi halkidiki bölgesindeyiz. Ortadaki parmak, o üç parmak dedikleri bölgenin orta parmağındayız. Bir tek yokuş yukarı biraz zorlanıyoruz.
Yokuş yukarı biraz çekmiyor araba.
Dur bir daha çekeyim bir daha. Bir tek yokuş yukarı.
iki üç.
Evet. Araba biraz zorlanıyor yokuş yukarı.
<coughs> Ama şey var, arabanın da ağırlığına güvenerek yani karavanı öyle bir doldurduk ki yatağın altında yer kalmadı sevgili.
Tabii. E öyle yani.
Bir buçuk ton rahat yani arkası şu an.
Yani hem yiyecek hem çocukların oyuncak, alet, edevat, bir sürü şeyimiz var. Yani iki hafta değil, iki ay bile tatil yapabiliriz biz şu an bu hazırlıkla.
Evet.
Öyle hazırız. Neyse, Deniz hala uyuyor. O inşallah kampa girene kadar uyur. Gene diyoruz geçen seneki parseli seçelim. Güzeldi. Memnun kalmıştık oradan. Ya da onun biraz daha önünde, daha denize yakın bir parsel olabilir. İnşallah boştur. Bence boştur. Daha çok.
Ya dün çıkış yapmış olabilirler. Bugün biraz daha rahat olabilir.
Hı hı. E bir de tabii Temmuz Ağustos daha yoğun sezon oluyor buralarda.
Yolun son kısmında Defne de denizde uyuyorlardı. İyi, rahat geldik. Ama yol çok virajlı. Yani o son bölüm çok virajlı. Bir türlü bitmek bilmiyor. Öyle böyle geldik. İyi misin Defneciğim? Geldik, Deniz de uyandı. Şimdi geçen bir şey söyle, dinliyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim. Araba yoruldu.
Araba yoruldu, evet.
İn çık, in çık, in çık, in çık.
Evet. <laughs> Evet. Geçen yıl da böyle girişte sola çekip beklemiştik. O sırada resepsiyon kısmında giriş yapıp parselimizi belirliyoruz. Ondan sonra da gireceğiz. Gene güzel bir vakitte geldik. Hava da güzel. Saat dört. Bugün artık yerleşmekle geçer. Biraz dinleniriz. Yarın da tüm gün deniz keyfi yaparız burada.